Selamun aleyküm.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Öğrenci arkadaşlar.
Bugün yeni bir videoyla karşınızdayız. Aynı zamanda yeni bir konseptle karşınızdayız. Ee, burada gördüğünüz altı soruyu çözeceğiz. Ee, konumuz tam sayılar. Şimdi isterseniz hemen başlayalım. Yukarıdaki pozitif tam sayı sayısı negatif tam sayı sayısından kaç fazladır? Ee, arkadaşlar pozitif artıydı, negatif eksiydi zaten.
Pozitif için artıyı görmemize gerek yoktu ama negatifte eksiler şarttı.
Şu eksiler, evet. Eksilerin hepsi zaten negatif. Pozitif tam sayı sayısı negatif tam sayı sayısından kaç fazladır diyor. Pozitif tam sayı sayısı bir, iki, üç, dört, sıfır pozitif değil, nötr. bir kaç kaçtı en son? bir, iki, üç, dört, beş. Pozitif tam sayı sayısı beş. Negatif tam sayı sayısı bir, iki, üç.
üç,
beşten üç çıkarınca cevap iki zaten.
iki,
Hocam bir fıkra anlatabilir miyim?
<laughs> Tabii ki.
Temel her hafta kapalı spor salonuna gidiyormuş ama yüzmüyormuş. Neden?
Neden?
Çünkü spor salonu kapalıymış.
İkinci soruya geçtik arkadaşlar. Tuncay'ın asansörde bastığı düğme aşağıdakilerden hangisi olabilir? Hele bir yukarı yapalım bir dakika. Bir asansörde zemin katın altındaki katlar negatif tam sayılarla temsil edilmektedir. Tuncay zemin kattan aşağıda bulunan otoparka asansörle inecektir. Tuncay'ın asansöre bastığı düğme aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. Alt kattakiler e, negatifse eksilidir.
Sıfırın altı olmalı.
Eksili ise sıfırdan aşağıda olmalıdır dediğim gibi. Bu pozitif, bu pozitif, bu zaten sıfır. Cevap D şıkkı.
E eksi iki.
Eksi iki. Aynen. Üçüncü soruya geçtik. Sayı doğrusunda eksi üç ile beş arasında kaç tam sayı bulunmaktadır? Tam sayı dediği için geriye geliyoruz. Eksi üçten eksi iki, eksi bir, sıfır, bir, iki, üç, dört. Toplam yedi tane. Dördüncü soruya geçtik arkadaşlar. Yukarıdaki sayı doğrusunda üçgen ile gösterilen sayı aşağıdakilerden hangisidir?
Hocam, hocam, hocam ben çözebilir miyim?
Evet, tabii ki.
Ee, şey, e, e, şey, e, e, hocam çok heyecanlandım hocam.
Evet.
Hocam e, sayı doğrusuna geçtiğimiz zaman sol taraf her zaman negatifleşir. Yani bir azalır her seferinde böyle olduğu zaman. Hani bir, iki, üç, eksi üç ama. O yüzden C hocam.
Tamam, aferin.
Hocam, hocam sözümü girer misiniz hocam?
Hayır, tabii ki de. Şimdi sıfırdan geriye gidiyoruz. Geriye gittiğimiz zaman sola doğru gittikçe ne yapıyordu? Azalıyordu. Sıfırdan geriye gidiyoruz şimdi. Eksi bir, eksi iki, eksi üç. Üçgen yerine eksi üç yazılması lazımdır. Beşinci soruya geçtik şimdi. Aşağıdakilerden hangisi bir tam sayının mutlak değeri olamaz?
Hocam ben açıklayabilir miyim?
Tabii ki.
Mutlak değer sayı doğrusunda bir şeyin bir şeye uzaklığıdır. Yani negatif olamaz.
Evet.
Yani sen git bakkaldan eksi üç ekmek al gel diyemezsin.
Hı hı.
Hocam şimdi olur mu?
Hayır.
Tamam.
Şu an yirmidesin. on soru çözersen yüz.
Tamam.
Aşağıdakilerden hangisi bir tam sayının mutlak değeri olamaz diyor. Mutlak değer dediğin gibi bir şey, bir şeye uzaklığı. Mesela benim ekranla olan uzaklığım eksi üç metredir diyebilir miyiz?
Diyebiliriz.
Hayır diyemeyiz. Eksi on puan. Altıncı soruya geçtik arkadaşlar. Kaç tane tam sayının mutlak değeri beşten küçüktür? Şimdi kaç tane tam sayının mutlak değeri küçük, beşten küçüktür? Mutlak değer. Mutlak değer.
Sıfıra olan uzaklık.
Evet. Şimdi mutlak değerde eksi beş de beştir. beş de beştir değil mi?
Evet.
O zaman beşten büyük pozitif ya da negatif beşten büyük herhangi bir şeyi alabilir miyiz?
Ya da nötr.
Ya da ee, pozitif ya da negatif beş alabilir miyiz?
Alamayız. Alamayız.
Alamayız. Yani beşten küçük pozitif ya da negatif fark etmez, alamayız. Yani
Eksi dört. Eksi üç.
evet, eksi dörtten başlıyoruz.
Eksi iki.
Eksi dört, eksi üç, eksi iki, eksi bir, sıfır, bir, iki, üç, dört. Yani toplam kaç tane oluyor? dört oradan, dört oradan, sekiz, bir de sıfır var, dokuz.
Dokuz.
Cevap B şıkkı. Yedinci soruya geçtik arkadaşlar. Aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? A. Bütün pozitif tam sayılar sıfırdan büyüktür. Yani zaten bunu herkesin bildiği bir şey. B. Bütün negatif tam sayılar sıfırdan küçüktür. Doğru. Eksi bir, eksi iki yani sıfırdan büyük olabilir mi?
Evet.
C. Bütün tam sayıların mutlak değeri sıfırdan büyüktür. Sıfır da bir tam sayı değil midir arkadaşlar? Sıfırın mutlak değeri kaçtır?
Sıfır.
Sıfırdır. E sıfırdan büyük diyor burada.
E. C.
O zaman cevap C şıkkı.
D.
Şimdi sekizinci soruya geçtik. Aşağıdaki tam sayılardan hangisinin mutlak değeri en büyüktür? Burada uzaklığa bakıyoruz arkadaşlar. Yani eksileri siliyoruz. En büyüğü hangisi?
Eksi yetmiş bir.
Eksi yetmiş beş. Eksi sil yetmiş beş oluyor aslında. Yani cevabımız B şıkkı. Dokuzuncu soruya geçtik. Aşağıdaki sayıların doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisidir?
A, ben söyleyebilir miyim hocam?
Söyle.
A büyüktür C, C büyüktür B. Ya da küçüktür yaparsak B küçüktür C, C küçüktür A.
Hı hı. Yani as yani yani aslında burada sıfır olan uzaklıklarına bakıyoruz değil mi?
Bıca, bıca.
Eğer
Hayır.
e, soldan aslında şey doğru sayı doğrusunda soldan sağa sıralamamız lazım.
Hayır.
Soldan sağa. Yani eksi beşten başlıyor. En solda eksi beş var değil mi?
Evet.
B sonra C geliyor. Soldan sağa ilerlediğimiz zaman eksi beş, eksi dört, eksi üç, eksi iki, eksi bir. Yani kısacası B, C, A dediğim gibi değil mi?
Bıca.
Yani cevap D şıkkı. yetmişe çıktı notun. onuncu soruya geçtik şimdi. Aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? sıfır, eksi dokuzdan büyük ya da eksi dokuz sıfırdan küçük. Doğru mu bu?
Doğrudur hocam.
Aferin. B şıkkı beş, yedinin mutlak değerinden küçüktür diyor. Bu doğru mudur?
Doğrudur hocam. Doğrudur hocam.
Doğrudur. Çünkü yedinin, eksi yedinin mutlak değeri kaçtır? yedidir. yedi beşten büyüktür ya da beş yediden küçüktür.
Doğrudur hocam.
Şimdi C şıkkına geldik. C şıkkında eksi üçün mutlak değeri birden küçüktür diyor. Bu doğru mudur?
Yanlış hocam. Yanlış hocam.
Neden?
Hocam. Hocam çünkü mutlak değer üçtür hocam.
Evet, eksi üçün mutlak değeri üçtür. üç birden küçük değildir. O yüzden C şıkkı. D şıkkına bakalım. Eksi üçün mutlak değeri yirminin mutlak değerinden küçüktür diyor.
Eksi on üç.
on üç yirmiden küçüktür. Mutlak değerleri aldığımız zaman, hallettiğimiz zaman. Doğru mudur?
Doğrudur hocam. Doğrudur hocam.
Doğrudur. Cevap C şıkkı.
Ceyhan.
on birinci soruya geçtik.
Şimdi ben kaç oldum hocam?
Şimdi bu soruya kaç, bu soruya kaç puan vereyim sence?
Matematiğim kötü hocam. kırk.
yüz on oluyor o zaman.
<laughs> Sonraki sözün altına ekleyin hocam.
Sözlü değil mi? Sınav çözüyoruz.
Tamam, teşekkür ederim hocam.
E sınavına yüz on nasıl vereceğim ben?
Şimdi sistemin açığını bulursunuz hocam yani.
İyi peki.
Yani on yerine bir çikolata da alsanız iyi olur hocam yani.
on birinci soruya geçtik. İki basamaklı rakamları farklı en küçük tam sayı aşağıdakilerden hangisidir? İki basamaklı diyor. Rakamları farklı diyor. Rakamları farklı olacak. En küçük tam sayı. En küçük tam sayı ise en başına bir eksiği koyuyoruz. Sonra en büyük rakam ne? dokuzu koyduk şuraya. Kocaman bir. Sonra rakamları farklı dediği için bir daha buraya dokuz koyamayız.
sekiz.
O zaman onun en bir küçüğü sekizi koyuyoruz. Eksi doksan sekiz oluyor. İki basamaklı rakamları farklı en küçük tam sayı doksan sekiz olur. doksan sekiz değil, eksi doksan sekiz olur.
Evet hocam.
Eksiği dikkate alalım. Şimdi on ikinci soruya geçtik arkadaşlar. Yukarıdaki tam sayıların kaç tanesi eksi beşten küçüktür diyor. Şimdi sayı doğrusunda sağa gittikçe artıyordu değil mi?
Evet.
Sola gittikçe de azalıyordu.
Azalıyor. Azalıyor.
Şimdi eksi beşten sola gittikçe ne oluyor? Eksi beş, eksi altı, eksi yedi. O şekilde gidiyor. Şimdi eksi beşin solunda olanlar
Onlar daha küçüktür.
Bulacağız. Eksi beşin solunda olanları bulacağız. Şimdi bir hele bir artıları atalım. Eksi, pozitifleri. Sıfırı da attık. Sıfır pozitif olmasa da onu da atıyoruz. Şimdi eksi beş. Eksi bir ile eksi ikiyi de atalım. Neden? Sağında kalıyor.
Çünkü bir lira ve
Eksi bir daha büyük. Eksi iki daha büyük ondan.
çünkü, çünkü benim e, şey e, benim bir ekmek borcum olması mı daha iyi yoksa beş ekmek mi?
Neden? Söyle. Söyle bakayım.
Beş ekmek daha kötü. O yüzden bir ekmek daha iyi.
Evet.
O yüzden bir daha iyi.
Hı hı.
Yani böyle çünkü.
Yani
Böyle oldu, evet.
yani bir lira borcun olması beş lira borcun olmasından iyidir.
Evet.
Şimdi biz kötü olanı arıyoruz. on sekiz lira borcun olması mı iyi? Eksi beş borcun olması mı iyi?
Eksi beş.
beş lira borcun olması mı daha iyi daha doğrusu?
Beş ekmek.
Tamam. Lira değil, ekmek değil lira.
Ekmek.
Tamam. Şimdi on sekiz daha kötü. Kötüleri buluyorduk. on sekizi aldık. Şimdi dört lira borcunun olması mı? beş lira borcunun olması mı?
Dört lira borcumun olması.
Evet. Lira dedin. Aferin.
Hayır.
Şimdi dört lirayı dört lira daha iyi. O yüzden onu attık. sekiz lira borcun olması mı? beş lira borcun olması mı?
Beş ekmek.
Tamam.
Borcumu telafi ettim ben de.
O yüzden sekiz daha iyi. Yani kaç tanesi? iki tanesi eksi beşten küçüktür.
İki. İki ekmek aldım.
on iki soruyu çözmüş olduk arkadaşlar birlikte. Takıldığınız bir yer olduysa yorumları yazmaya çekinmeyin. Ee, inşallah cevaplarız birlikte. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.